Bir teşekkür seferberliğine başlayalım. Ana babalarımıza teşekkür edelim. Çocuklarımıza teşekkür edelim. En ufak bir iyilikleri karşısında çocuğun sana bir su getirdiği zaman teşekkür ederim yavrum de. Eşin sofranı kurduğunda teşekkür ederim eşim de. Memurlarımıza, yöneticilerimize teşekkür edelim. Eşler olarak birbirlerimize teşekkür edelim. Her zaman, her yerde teşekkür seferberliğine başlayabilirsek sevgili kardeşlerim, her bir gün o kadar büyük teşekkür etme imkanları ortaya çıkmaktadır ki, bir taraftan teşekkürlerimizle insanların sevgisini kazanmak, diğer taraftan her bir teşekküre on birim sevap alarak büyük mü büyük haftalar, aylar ve yıllar içerisinde ahiret yatırımı yapmak mümkündür. Evet, burada müsaade ederseniz bir hatıramı nakletmek istiyorum. Yıllardan beri ben bu konuyu işlerim. Bir kaplıcada yine sohbetimiz sırasında gelin bir teşekkür seferberliğine başlayalım dediğimde bir genel müdür kardeşimiz odasına döner dönmez eşine demiş ki, bugüne kadar yaptıklarından ötürü sana teşekkür edemediğim için üzgünüm. Bugün teşekkür etmenin önemini nasıl bir ibadet, şükredici olmanın bir parçası olduğunu kavradım. Sana teşekkür ederim eşim der. Ve şunu ilave eder. Yardımcılarıma telefon açtım ve onlara kurumumuzu yönetmede bana olan yakın yardımlarınızdan ötürü size belki teşekkür edemedim ama geçmiş iyiliklerinize, güzelliklerinize teşekkür ediyorum. Kabul buyurunuz der.
Kardeşimiz der ki, nasıl bir mutlu olduğumu bu teşekkürleri yaptıktan sonra nasıl ruhumda ışıklar parladığını ve teşekkür ettiğim, başta eşim olmak üzere teşekkür ettiğim insanların bana karşı daha bir ilgili ve yardımcı olduklarına tanık oldum.